Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çayın kahvenin yanına güzel bir kurabiye yapmak istiyorum. Tarifime başlıyorum. Oda sıcaklığında yüz gram tereyağını kabıma alıyorum. Bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta. Aslında bu kurabiyenin tarifinde kabartma tozu yoktu ama ben bir çay kaşığı e, kabartma tozu da katmak istedim. Önce bir güzelce karıştıralım malzemelerimizi. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı sirke ve yarım çay bardağı sıvı yağ, üç su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Kalan unumuzu da ekleyelim. Evet, hamurum toparlandı. Yağlı hamurları fazla yoğurmamıza gerek yok. Fazla yoğurduğumuz takdirde hamur kendini salacaktır. Ve kıvamı bu şekilde.
Hamurumu tezgaha aldıktan sonra uzun bir form verdim. Şimdi kesici yardımıyla kesiyorum. Hamuruma şöyle yuvarlak bir şekil verdikten sonra elimle şöyle bastırıyorum. Ee, daha sonra çizikler atacağız. Hepsini hazırladıktan sonra çizikler atacağız kurabiyelerimize. Kurabiye hamurlarımı hepsini aynı şekilde hazırladım. Şimdi üzerine şöyle bıçakla çizikler atıyorum. Kamerada fazla görünmüyor galiba. Hava kapalı olduğu için. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Kurabiye hamurlarımı hepsini aynı şekilde hazırladım. Ve şimdi yüz yetmiş dereceye ayarladığım fırında pişiriyorum. Kurabiyeleri fazla pişirmiyoruz. Hemen pembeleşince fırından alıyoruz. Kurabiyelerimi fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde piştiler. Ve şimdi servis tabağıma alıyorum. Çayın, kahvenin yanına yapabileceğiniz en güzel kurabiye tariflerinden biri olacak.
Şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Hava kapalı olduğu için tam rengini e, göster görünmüyor tam rengi. Videomu izlediyseniz e, yorumlar kısmına çiçek, böcek, e, ufak da olsa bir e, yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşme, buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.